Geçtiğimiz günlerde Bayraktar Akıncı ile Roketsan üretimi İHA iki yüz otuz havadan satha süpersonik füze test atışı yapıldı. Firmanın T R G iki yüz otuz çözümü üzerinden geliştirilen mühimmat, yüksek irtifadan bırakılma avantajı sayesinde yükseklik ve hıza bağlı olarak yüz elli kilometre menzilde kullanıma olanak sağlıyor. İHA iki yüz otuz, karıştırmaya dayanıklı küresel konumlandırma sistemine entegre ataletsel seyrüsefer donanımı sayesinde kritik hedefler ve düşman unsurlara on metre hassasiyetle angaje olabiliyor. iki yüz yirmi beş kilogram ağırlığındaki mühimmat üç virgül dört metre uzunluğunda ve hedef türüne göre kırk iki kilogram ağırlığında çarpma ve yaklaşmalı tapayla tetikleme alternatifleri bulunan parça tesirli, zırh delici veya termobarik harp başlığıyla teçhiz edilebiliyor. Mühimmat salma akabinde taşıyıcıya zarar vermemesi için kısa bir düşüşün ardından otomatik olarak katı kompozit yakıtlı roket motorunu ateşliyor. İHA iki yüz otuza hedef bilgileri yerde yüklenebildiği gibi araç üzerinde taşıma esnasında da gerekli koordinatların girilebilmesi operasyonel esneklik sunuyor.